Osman Gazi Köprüsü'nün maliyeti nedir?
6,5 milyar dolar. Ne var bunda? İstanbul'dan İzmir'e kadar otoyol var. İzmir, İstanbul 2 saat 50 dakika Kemal Bey. İzmir milletvekilisin. Dolayısıyla karayoluyla giderim.
Kamyon şoförü kardeşlerim de iyi dinlesinler. Ankara İstanbul arasında gidiş geliş 1000 kilometre. Ne kadar mazot yakıyor? 1200 liralık mazot yakıyor.
Ankara İstanbul arası gidiş geliş 1000 kilometre değil 850 kilometre. Burada bir eksik var. Gerçi sen yürüyerek gittin ama yürüyerek ölçülmez bu. Hayır, otoyol parası falan ödenmediği için olabilir. <laughs> Otoyol ücreti 89 değil 70 lira. İkinci, Sayın Kılıçdaroğlu'nun dediği kamyondan bahsediyoruz. <laughs> Yakıt dışındaki masraflar dediğin gibi 379 değil 255 lira. Şimdi yani hesap uzmanlığı burada da çöktü. Kusura bakma. Bunu dinleyince bir şey aklıma geldi, onu da söyleyeyim.